Herkese merhabalar, bol kazançlar diliyorum değerli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine güzel bir eğitim içeriği kanalımızda olacak, bir eğitim videosu kanalımızda olacak. Bu videoda özellikle son zamanlarda bazı YouTube kanallarında çok ballandıra ballandıra anlatılan ve karmaşık anlatıldığını düşündüğüm bir konuyu anlatacağım sizlere. Bu da daha önce kanalımda anlattığım bir aslında konu ama bu konunun bazı detaylarını sizlerle paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada kanalımızın oynatma listelerinde teknik ve temel analiz eğitimleri isimle bir oynatma listesi mevcut. Ve bu oynatma listesinde aklınıza gelen tüm konuları benim kendi üslubum ve anlatım tarzımla ve etkili güzel örneklerle burada bulabilirsiniz. Bunu maalesef üyelere özel yayınlamaya karar verdim ve bu sebeple üyelere özel yayınlıyorum. Şimdi bu videoda anlattığım konunun aslında ana detaylarını anlattığım bir video zaten burada var. Hani Cem Yılmaz'ın hazır yapılmışı var, konusu var ya, hani onun gibi oldu ama.
Kestiğimiz yerlerden zamk vasıtasıyla yapıştırıyoruz. Gerçi burada yapışmışı var. Yapıştırdığımız evimizi el işi kağıdı vasıtasıyla kaplıyoruz. Gerçi burada kaplanmışı var. Kapladığımız evimiz böylelikle oynamaya hazır bir hale geliyor. Gerçi burada oynanmışı var.
Bu da gap fiyat boşluğu stratejisi hakkında burada bir videomuz var zaten. İşte bu oynatma listesinin içerisinde. Ama bu hazırlayacağım videoda özellikle bazı YouTube kanallarında bazı eğitmenler ve traderlar tarafından anlatılan ve çok matah, çok böyle karmaşık bir şeymiş gibi anlatılan konuya değineceğim. Bu da Fair Value Gap, yani adil değer boşluğu ile Inversion Fair Value Gap. Aslında değiştirilmiş, dönüştürülmüş diyebiliriz. Adil değer boşluğunun arasındaki farklar ve bunların çalışma prensipleri arasındaki farkları anlatacağım sizlere. Hadi gelin başlayalım. Bilindiği gibi adil değer aslında alıcı ve satıcıların o ticari üründe belli bir dengeyi yakalaması ve aynı fiyat üzerinden o ticari ürün üzerinde bir uzlaşı sağlayarak alışveriş yapmalarından ibarettir. Ama bazen piyasa bunu değiştirir. Bazen piyasada fazla alıcı veya da fazla satıcı olduğunda fiyat boşluklu bir şekilde yükselir veya da boşluklu bir şekilde düşüş yaşar ve bu da adil değer boşluğu diye anlatılan bu fiyat boşluğunu oluşturur. Bu arada dediğim gibi fiyat boşluğunun farklı türleri var. Volüm fiyat boşluğu, adil değer boşluğu, direkt gap diye adlandırılan boşluk. İşte onların hepsini zaten buradaki listemizde ve buradaki videomuzda anlattık. Şu an tekrar onları anlatmayacağım değerli arkadaşlar, konuşamadım. Peki şimdi bakın mesela şuradaki mumda çok net bir fair value gap diye tabir edilen bir mumumuz var. Şimdi bunun da yine kurallarını anlatmayacağım. Bilmeyen arkadaşlar yine YouTube'dan eğer buradaki eğitimi izlemek istemeyenler olursa diyelim ücretsiz kaynaklar da var. Onları izleyip çok rahat bir şekilde anlayabilirler. Bir önceki mumun üst fitili ile mesela burada bullish bir fair value gap var.
Bir önceki mumun üst fitili ile bir sonraki mumun alt fitili arasında bakın birbirini egale eden bir hareket yok ise burada bakın tam da şu alanda bir fiyat boşluğundan söz edebiliriz. Tam da bu alan benim için bir fiyat boşluğu olarak kabul edilebilir. Şimdi gelelim videomuzun konusuna. Şimdi burada gördüğünüz şey aslında fair value gap. Yani adil değer boşluğu. Sadece bu. Şimdi fiyatın özellikle fiyat boşlukları ile ilgili oraya tekrar dönmek zorunda olduğu gibi yanlış bir algı da var. Twitter'da çizilen, anlatılan şeyler burada bir fiyat boşluğu var, bu fiyat boşluğunu almaya gidiyor. Hayır, o fiyat boşluğunu almaya gitmiyor aslında. Piyasa kendi fiyatını kendisi belirliyor. Eğer o fiyat boşluğuna yaklaşırsa o fiyat boşluğunda yaptığı hareketler gözlemlenerek bir öngörüde bulunmalıyız. Şimdi ben bunları anlatıyorum. Bazen YouTube'da video yapıyorlar gereksiz insanlar. 8 dakikalık bir video yapmışım. Bazı şeyler anlatmışım. Diyor ki videonun 5 dakikası çöp, 3 dakikada bir şeyler anlatıyor diyor. Yahu burası bakkal dükkanı mı? Yani bakkal dükkanına girip bir sakız alıp çıkıyor musun? Ya bir şeyleri anlatmam lazım ki önden insanların aklında, zihninde bir şey canlansın ve o canlandırdığımız, o attığımız temelin üzerine bir şeyler koyabilirim. Öyle değil mi? Şimdi mesela buradaki örneğe bakalım. Burada bir fiyat boşluğu var. Bu fiyat boşluğuna tekrar dönüşte, tabii bu eğer bir kırılım da yarattıysa burada olduğu gibi, mesela burada bir tepe kırılımı yaratmış. Bakın burada güzel bir tepe kırılımı yaratan bir dalgadan bahsediyoruz. Bakın bir yükseliş dalgasından bahsediyoruz. Dolayısıyla buradaki fiyat boşluğunun fiyatı tekrar yukarı itmesi kuvvetle muhtemeldir. Nitekim bakın burada fiyatı tekrar yukarı itebilmiş. Ve hatta özellikle bu seviyelerin orta alanı, yani şöyle göstereyim ben size değerli arkadaşlar. Bakın şöyle, evet. Özellikle şu orta alanın çalışma ihtimali çok daha fazladır. Peki. Şimdi fair value gap'ler ile, yani fiyat boşlukları ile oluşturulan destek direnç alanları tıpkı standart destek direnç veya supply demand diye tabir edilen alanlardaki kurala tabidir. Yani bir fair value gap, özellikle burada olduğu gibi bullish bir fair value gap aşağı kırıldıktan sonra bu kez ne olarak görev yapar? Bakın bu kez bir direnç olarak görev yapar. Lütfen dikkat. Nerede yapmış? Bakın burada aşağı kırılmış o fair value gap alanı. Bakın burada bir direnç, iki direnç, üç direnç. Hatta burada ve burada bile direnç olarak çalışmış. Yine ilerleyen zamanlarda dahi direnç olarak çalıştığını görebiliyoruz. Dolayısıyla eğer bunun gibi bu örnekte olduğu gibi bullish bir fair value gap'ten sonra fiyatın tekrar oraya gelmesi durumunda yukarı yönlü bir hareketin devamı bekleniyor. Öyle değil mi? Peki bunu aldık, cebimize koyduk. Peki bu gerçekleşmezse ne olur? Yani fiyatlanma bu fair value gap'e, bu fiyat boşluğuna hiç saygı duymazsa, onu hiç tanımazsa, sen kimsin derse adeta, işte burada yukarıda örnekte oluşan inversion fair value gap oluşmuş olacaktır. Yani saygı duyulmayan, çalışmayan fair value gap. Peki çalışmayandan kastımız bu bir bullish fair value gap'ti, bir bullish boşluktu.
Çalışmadığı için artık fiyatın aşağı kırılması durumunda bu kez de bir direnç olarak görev yaparak bu alanları satış bölgesi olarak tayin etmemizden ibarettir aslında bu iki konu. Örneklerle devam edelim. Sizlere örnek araştırırken yine dikkatimi çekti. Fair Value Gap'leri daha pratik kullanmanız için aslında güzel bir yöntem bu. Yani her Fair Value Gap, her fiyat boşluğuna bir anlam yüklemektense özellikle bakın bunun gibi tepe kırılımları yaptıran veya da bakın buradaki olduğu gibi tepe kırılımları yaptıran fiyat boşluklarından bir anlam yüklemek daha doğru olacaktır. Örneğin bakın şuradaki güçlü boğa mumunda şu alandaki fiyat boşluğunun bakın fiyatı ne kadar güzel bir destek olarak tuttuğunu şimdi göreceksiniz. Evet, şöyle yapalım. Bakın bu alan ne kadar güzel tutmuş, muazzam tutmuş ve hatta ilerleyen zamanlarda da ne kadar güzel çalışmış. Dolayısıyla her boşluğu anlamlandırmaya gerek yok. Özellikle tepe kırılımı yaptıran veya aşağı doğru dip kırılımı yaptıran boşluklar daha manidar, daha anlamlı olacaktır. Şimdi az önce anlattığım konuya örnekle devam edeceğim. Çok güzel bir örnek denk geldi. IFVG diye tabir edilen. Şimdi arkadaşlar hani bazı şeyleri hani yanlış anlaşılmasın ama herkesin anlayacağı dilde anlatmak lazım. Yani sürekli İngilizce tabirler kullanmak, sürekli böyle karmaşık, çok müthiş bir şifreleme, acayip bir matematik varmış gibi anlatmanın çok bir alemi yok. Ya bunu anlaşılır dilde karşı tarafa açıklamak önemli diye düşünüyorum.
Evet, okey. Projeye dair briefimizi verdik, farklı approach'lar present ettik. Stratejimizle ilgili feedbackleri alıp bir roadmap belirlemeyi şiddetle öneriyorum. Okey?
Diyor ki beklentilerimizi anlattık, farklı yaklaşımlar sunduk. Stratejimizle ilgili geri bildirimleri alıp öncelikli olarak yol haritamızı belirlemeyi öneriyorum.
Dolayısıyla bu IFVG olayı da bu yüzden bir takıntı oldu bende ve bu yüzden bunu böyle anlaşılır, açık bir şekilde anlatma kararı aldım. Ya, bazı videolarda dediğim gibi çok böyle karmaşık bir şeymiş gibi. Her yerden bir şeyler çizip buradaki IFV'ye dönüş bekliyorum bir şeyler. Şimdi IFVG dediğimiz şey nedir? Bakın saygı duyulmayan fiyat boşluğu. Şimdi ne dedik? Bir de özellikle kırılım yaptırırsa o boşluk güzel boşluktur. Şimdi bakın lütfen şuradaki muma dikkat. Muazzam bir boşluk değil mi? Muazzam bir fair value gap, muazzam bir adil değer boşluğu, öyle değil mi? Peki şimdi gelin bu boşluğu bakın bir önceki mumun üst fitili, bir sonraki mumun alt fitili. Şöyle bir çizelim. Şimdi bizim beklentimiz ne? Bir de tepe kırılımı yaptırmış ya. Bu fair value gap bullish bir fair value gap. Bullish. Yani fiyatın tekrar bu alana dönmesi durumunda buradan başından olabilir, ortasından olabilir, dibinden olabilir. Bu alandan tekrar yukarı yönlü şöyle bir hareket bekliyoruz normal şartlarda. Peki fiyatlanma bu alana hadi oradan sen kimsin kardeşim ben seni tanımıyorum derse ve bunun gibi direkt böyle aşağı doğru kırarsa işte burası IFVG diye tabir edilen aslında çalışmayan bir fiyat boşluğu alanıdır. Nasıl order bloklarda da aynı mantık vardır. Nasıl çalışmayan order bloklar breaker block olarak adlandırılıyor, isim değiştiriliyor.
Dolayısıyla burada da aynı mantık var değerli arkadaşlar. Yani bir fiyat boşluğu yönünde, bakın bunun yönü bullish, yönünde çalışmazsa bu kez aşağı kırılırsa ne olarak çalışır? Bakın burada olduğu gibi bir direnç olarak çalışması kuvvetle muhtemeldir. Umarım bu konu, yani FVG ve IFVG'nin farkı anlaşılmıştır. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Dolayısıyla birkaç tane daha örnek verip sizleri sıkmadan videoya son vereceğim. Bakalım şöyle birkaç tane daha güzel örneğimiz var mı? Mesela buradaki örnekte yine bir aslında fair value gap var. Bakın şu alan. Bakın yok. Gerçi burada çok net bir fair value gap yok. Devam edelim. Evet, şu bölgede var aslında ama çok net örneğe uygun değil. Şimdi bakın burada yine bir bullish yönlü, olumlu yukarı yönlü, yükseliş yönlü bir hareket gözlemliyoruz. Dolayısıyla bakınız lütfen, burada yine bir boşluğumuz var. Bu boşluk kısmen burada doldurulmuş aslında. Bunu da söyleyelim ama hani örnek anlaşılır olsun diye bunu da anlatmak istedim. Şimdi bakın burada boşluk var. Yani boşlukları illa doldurulacak olarak değil. İçine girdikten sonra fiyatın boşluğun içine girdikten sonraki hareketlerini gözlemlemek daha doğru sonuçlar verecektir. Yoksa bakın fiyatlanma buraya kadar inmiş. Şuraya kadar inmiş diyelim fiyatlanma. Pardon, yanlış şeyleri seçtik. Bakın mesela fiyatlanma buraya kadar inmiş. Şimdi aşağıdaki boşluğu doldurmaya gidiyor. Şimdi nereden biliyorsun? Yani aşağıdaki boşluğu doldurmaya gittiğini nereden biliyorsun? Tabi burada şu an kısmen bir dolduruluş var ama örnek olarak veriyorum. Yani mutlaka oraya gider diye veya çizimlerinizde burada bir boşluk var, orayı doldurur mu acaba demek, evet mantıklı bir soru olabilir ama orayı doldurmaya gidiyor diye peşin bir hüküm vermek kesinlikle yanlış kararlar almanıza neticeye verecektir. Peki şimdi bakın arkadaşlar, burada diyelim ki şunun alınmadığını varsayalım. Gerçi kısmen alınmış ama bakın burada bullish bir fair value gap var değil mi? Yani fiyatın yükseliş yönlü bir hareket başlatan alan burası. Dolayısıyla bakın fiyatın bu alanda yine bir destek olarak görev yaptığı, yine bir destek olarak görev yaptığı. Pek tabii ki burada yine bir blok yapısı da var. Yani şununla beraber bir blok yapısının uç noktası da var. Ama ana mantık şudur arkadaşlar. Kırıldıktan sonra, bakın kırıldıktan sonra fiyatın bakın buraya geçmekte zorlandığını görüntülüyoruz. Bazen kendimize şu soruyu soruyoruz değil mi? Fiyat bu alanı neden geçemiyor? İşte teknik analizin aslında ona çok büyük bir ihtimalle, %100 olmasa da çok büyük bir ihtimalle bir cevabı vardır değerli arkadaşlar. Bakın şimdi şurayı komple bir silelim. Şimdi burayı bir silelim. Bakın şurada kocaman, bayağı kocaman bir fiyat boşluğu var. Bakın bayağı kocaman bir fiyat boşluğu var. Şimdi bu bir bearish yönlü, yani düşüş yönlü bir fiyat boşluğu, öyle değil mi? Fiyatın bu alana girmesiyle beraber ya birinci alandan ya orta alandan ya da üst alandan bir short yönlü veya işte sell yönlü diyelim bir işlem kurgulayabiliriz. Kırıldıktan sonra fiyatlama buraya saygı duymazsa, bakın şurada olduğu gibi ben seni tanımıyorum derse işte bu IFVG.
Bu kadar basit. Hani o kadar böyle acayip tabirlerle bir şey anlatmaya gerek yok. Çok basit aslında. Yani fiyatlama buraya saygı duymazsa işte inversion fair value gap olarak adlandırılır. Peki bu alanın ilerleyen zamanlarda dönüşlerde ne olarak çalışması beklenir? Bu kez fiyata bir destek olması, şöyle inip şöyle yukarı doğru yeniden bir hareket başlatması yönünde bir beklenti içerisinde olacağız. Son bir örnek ve sonra videoya son vereceğim. Evet arkadaşlar, bakın burada yine aslında bearish yönlü, düşüş yönlü bir fair value gap var. O da hangisi? Hemen sizinle birlikte çizelim. Bakın o da şuradaki fiyat boşluğu alanı. Bakın şu mum ve şu mumun şurası. Hatta şuraya kadar bile alabiliriz yani bunu. Şöyle yapalım peki. Bakın bu alan tamamıyla bir boşluk alanı. Şimdi fiyatın bakın buraya ilk girişinde aynı order bloklarda olduğu gibi bir düşüş yönlü blok olduğu için ilk girişinde zaten bir tepki gelmesi mantıklı. Yani tekrar aynı düşüşü devam ettirmesi mantıklı. Peki yukarı kırıldıktan sonra ne mantıklı? İşte şu mantıklı. Yani fiyat boşlukları da tıpkı order bloklardaki gibi, tıpkı diğer destek direnç mantıklarında olduğu gibi bir kere aksi yönde kırıldıysa artık orası diğer grup tarafından, ayıysa ayı, boğa, boğaysa boğa, diğer grup tarafından ele geçirilmiş ve bu kez supply ve demand anlamında, arz ve talep anlamında bir farklılık yaratacak demektir. Bakın bu bir bearish FVG iken kırıldıktan sonra bullish bir FVG'ye dönüşüp fiyatı yukarı atmayı başarmış. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kısa tutmaya çalıştım. Sizleri sıkmamaya çalıştım. Özellikle bunun gibi hani piyasada izlediğiniz ama konuyu anlayamadığınız bazı konular varsa lütfen yorumlarda iletin. Aynı zamanda kanala destek olmak adına yapmanız gerekenleri biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalınız.